Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, yaş pasta tadında vişneli ve çikolatalı şahane bir kek yapacağız. Bu keki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Kekimiz için karıştırma kabına oda ısısındaki dört tane yumurtayı alıyorum ve her zaman söylediğim gibi keklerinizde mutlaka yumurtalarınızın oda ısısında olmasına dikkat edin lütfen. Ben mutlaka bir gece önceden buzdolabından çıkartarak yapıyorum. Evet, daha sonra üzerine iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir buçuk su bardağı şekeri ilave ettim ve mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurtalarımız oda ısısında olduğu için çok kısa bir sürede rengi açıldı ve krema kıvamına geldi. Daha sonra içerisine yine iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı sıvı yağ ve oda ısısındaki bir su bardağı sütü ilave ediyorum. üç dolu yemek kaşığı kakaoyu da ekledikten sonra mikserin düşük devrinde sadece karışana kadar çırpıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra iki buçuk su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra yine mikserin düşük devrinde sadece karışana kadar çırpıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra kek harcımız hazır. Evet, bu arada büyük boy dikdörtgen borcamın her yerini tereyağı ile yağladım ve kek harcını içerisine boşaltıyorum. Daha sonra spatula ile düzeltiyorum. Bu arada buzluğumda bulunan vişnelerden bir buçuk bardak kadar çıkarttım. Çekirdeklerini ayıkladıktan sonra buzlarının çözülmesini sağladım ve bir kevgire koyarak sularını da iyice süzdürdüm. Şimdi gördüğünüz gibi belli aralıklarla kekin üzerine koyuyorum ve çok hafif bir şekilde bastırıyorum.
yüz gram kadar da bitter ve sütlü karışık olmak üzere çikolatam var. Sadece bitter çikolata da kullanabilirsiniz ya da sadece sütlü çikolata ile de yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi aralardaki boşluklara da çikolata parçalarını koyuyorum. Çok hafif bir şekilde bastırıyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken çikolatalarını da diziyorum ve daha sonra kekimi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kekim pişti ve fırından çıkarttım. Benim fırınımda yaklaşık otuz beş dakikada pişti. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Kürdan testi yaparak kürdanınız temiz çıktığında fırından alabilirsiniz. Evet, kekimi fırından çıkarttıktan sonra yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bekledim ve şimdi gördüğünüz gibi üzerine bir çöp şişle delikler açıyorum. Bu arada vişnelerimi buzluktan çıkarttıktan sonra suyunu süzdürmüştüm. iki yüz elli mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı vişne suyum var. İçerisine bir yemek kaşığı şeker ilave ederek şekeri eriyene kadar iyice karıştırdım. Şimdi hepsini kekin üzerine döküyorum. Ve daha sonra kekimi vişne suyunu çekip tamamen soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi küçük bir sos tenceresine bir paket çikolatalı sosu alıyorum. Üzerinde iki su bardağı süt yazıyor. Fakat ben iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir buçuk su bardağı süt kullandım. İlk etapta sütümden bir miktar sosun üzerine dökerek malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler karıştıktan sonra kalan sütü de ilave ediyorum. Daha sonra karıştırarak pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve sosu kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirdim. Şimdi kekimin üzerine döküyorum ve kaşıkla düzgün bir şekilde yayıyorum. Daha sonra kekimi bir iki saat bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, kekimi yaklaşık iki saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Aslında kek demek haksızlık gerçekten. Yaş pasta lezzetinde şahane bir kek oldu çünkü.
Evet, şimdi dolaptan çıkarttıktan sonra kare dilimler şeklinde kesiyorum. Daha sonra biraz fıstık ve çikolatalı drajelerle süslüyorum. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz ya da hiç süslemeden bu şekilde de bırakabilirsiniz. Her haliyle çok lezzetli, yaş pasta tadında şahane bir kek oldu gerçekten. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve ısrarla bu keki denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Evet, hemen bir dilim çıkarttım ve sizlere şimdi yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika, lezzeti ise gerçekten şahane oldu. O yüzden bir kez daha ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.